Koronavirüs olayları başladığından beri aklımda bazı sorular var. Örneğin internette dolaşan grafikler bu salgının nasıl yayıldığını anlamam için yeterli mi? Ya da kendim başka grafikler mi oluşturmam gerekiyor? İşte Verilerle Dans'ın ilk bölümünde bu soruları cevap aramaya çalışacağız. Esenlikler, Verilerle Dans'ın ilk bölümünde bugün koronavirüs verilerini anlamaya çalışacağız, yorumlamaya çalışacağız. Ben Ahmet, yanımda da Oktay var. Ee, Oktay, şimdi tabii sen parçacık fizikçisisin.
Evet.
Bu alanda doktoran var. Dolayısıyla parçacık fiziğinde de veri analizi yapılıyor bolca, değil mi?
Evet, benim e, parçacık fiziğindeki uzmanlık alanım fenomenoloji. Parçacık fiziğindeki olguları veri analizi yaparak anlamaya çalışıyorum. Burada da bu bölümlerde de biz ilgi çekici bazı örnekler üzerinden e, veri analizi yapmaya çalışacağız.
Evet, bugünkü konumuz koronavirüs verileri. Tabii burada sadece biz verileri inceliyor olacağız. Yani tıbbi açıdan bakmayacağız da veriler üzerinden sadece yorumlar yapacağız. Salgının nasıl yayıldığını anlamaya çalışacağız.
Evet, yani sonuçta biz tıpçı değiliz, bilmiyoruz tıbbi ayrıntıları. Onu zaten uzmanlar yeterince açıklıyorlar diye düşünüyorum. Biz burada sadece veri bize ne söyleyebiliyor, ne söyleyemiyor onu konuşacağız. Tabii bazı uzmanlardan edindiğimiz bilgilerle de destekleyeceğiz tabii ki.
Ben tabii burada bir veri analizcisi değilim. Mühendisim. İşte ilk daha ilk vaka çıkmadan İtalya'da, Çin'de başladığından beri sürekli grafiklere bakıyorum. Çin'de nasıl, İtalya'da nasıl, işte İran'da nasıl oldu? Bütün bu grafiklere bakıyorum. Ama tabii benim baktığım internette dolaşan dört tane grafik var. En çok dolaşan. Benim de en çok takip ettiğim. Bunlardan birincisi günlük tanı zaman grafiği. İkincisi günlük ölüm zaman grafiği. Üçüncüsü toplam tanı zaman grafiği. Dördüncüsü de toplam ölüm zaman grafiği. Dört tane grafiğe bakıyorum. Burada tanı dediğim, tanı dediğim vaka.
Evet.
Aslında doğrulanmış vaka. Yani koronavirüsü olmuş vaka. Değil mi? Öyle Türk Türkiye'de sürekli vaka dendiği için şimdi tanı deyince kafalar karışmasın diye e, belirteyim istedim.
Evet. Vaka demek aslında e, yeterli değil. Çünkü hastaneye bir şikayetle gelen bir kişi bir vakadır. Ama o koronavirüslü olmayabilir. Ona tanı verilmesi gerekir. O yüzden doğrulanmış vaka veya tanı demek lazım. Çünkü vakalar doğrulanmamış olabilir veya yanlışlanmış olabilirler.
Evet. Şimdi ben tabii bir veri analizcisi değilim. Dolayısıyla bu dört tane grafiği internette bakarak bu dört tane grafikten bu salgın nasıl yayılıyor? Acaba Türkiye'ye gelirse bu salgın nasıl bir şekilde yayılacak? Türkiye neler yapabilir falan diye düşünmeye başladım. Bizde ne olacak diye. Ve ilk geldiğinden bugüne de internette yine bu sefer Türkiye'nin bu dört tane grafiğine baktım.
Ve diğer ülkelerle karşılaştırmaya çalıştım. Mesela şimdi bu toplam tanı zaman grafiği, az önceki dört grafikten bir tanesi. Şimdi bakıyorum bu grafiğe ve görüyorum ki Türkiye'nin sayıları uçmuş diğer ülkelere göre birden.
Evet.
Birden dik bir çıkış yapmış mesela. Şimdi bir kere ben şunu soracağım.
Evet.
Bir veri analizcisine bunu sormak istiyorum. Bu dört grafik benim salgının nasıl yayılacağını anlamamda doğru dört grafik midir? Yeterli dört grafik midir?
Değil tabii ki. Yani bu, bu grafiklerin bazı eksiklikleri ol-, olacak. Yani her grafik aslında biraz eksiktir. Bütün bilgiyi vermez. Tam bilgiyi elde etmek için, yani özellikle bu, bu salgın gibi birkaç tane değişkenin olduğu bir şeyden bahsediyoruz. Orada tabii ki farklı grafiklere bakıp öyle bir şeyler anlamak lazım. Bu grafik bize sadece salgının zamanla ne kadar yayıldığını gösteriyor. Nasıl yayıldığını göstermiyor. Özellikle işte bunu böyle ülkeleri karşılaştırmak için kullananlar oluyor. Bu doğru değil, yanıltıcı olabilir.
Şimdi bir dakika ya, ben bir şeyi anlamadım. Ben hakikaten bu dört grafik üzerinden ülkeleri karşılaştırıyordum. Ya yanlış mı yapıyordum yani bugüne kadar?
E tabii yanlış.
Hayda. Tabii burada mesela ben nasıl yorumluyorum? Amerika'nın toplam tanı sayısı bir milyona dayanmış.
Evet.
Amerika çok kötü durumda diyorum. Sonra da İtalya geliyor çok kötü durumda. Sonra da Türkiye geliyor ondan sonra diye yorum yapıyorum. Böyle görünce bunu.
Ama bu yanlış çünkü Amerika büyük bir ülke. üç yüz milyon, üç yüz elli milyon nüfusu olan bir ülkeden bahsediyoruz. E burada yayılan bir salgının daha fazla öldürüyor olması gerekmez mi? Veya daha fazla yayılmış olması gerekmez mi?
Peki şimdi o zaman iyi güzel de ya internette bu dördü var sürekli dolaşan. Burada şeyleri falan çıkartıyorum tabii, test sayısı vesaireler de dolaşıyor. Günlük test sayıları falan ama onları çıkartıyorum. Genelde bu dördüne bakıyoruz. Haberlerde, sitelerde hep bunlar var. Bunlar şimdi doğru değilse, eksikse, yetersizse e biz neye bakacağız?
S I R diye bir model var salgın hastalıklar için. Buradaki ilişkilere bakacağız. Bu ilişkilerin grafiklerine bakacağız. Çok basit bir model. üç tane değişken var.
Hı hı.
Yatkın insanlar sayısı, hastalanmış insanlar sayısı ve çıkarılmış insanlar sayısı. Çıkarılmış derken ölmüş veya iyileşmiş.
Çok güzel.
Yatkın insanlar salgından salgına de- değişir. Bazen bazı salgınlar herkesi etkilemez. Sadece kadınları, sadece erkekleri, sadece çocukları falan etkileyebilir. Hastalanmış kişiler, yani tanısını koyduğumuz kişiler ve çıkarılmış kişiler de ölmüş veya iyileşmiş. Ölmüş veya iyileşmiş ikisini aynı kefeye koyuyoruz çünkü salgın açısından, salgının yayılması, yayılması açısından bir etkisi yok. Öldüğü zaman da yaymıyor, iyileştiği zaman da yaymıyor belli durumlarda. Böyle basit bir modelden bahsediyoruz.
Ha.
E tabii bunların her bir değişkenin günlük ve toplam olarak ikiye de ayırabiliriz. Yani günlük hasta sayısı ve toplam hasta sayısı salgın başladığından beri veya günlük ölü sayısı ve toplam ölü sayısı diye ikiye ayırabiliriz. Hepsini ikiye ayırabiliriz. O yüzden elimizde altı tane değişken var aslında.
Yani benim aslında yapmam gereken S I R modeline göre bu altı tane değişkenden birbirleri arasındaki ilişkilerin grafiklerine bakıyor olmam.
Evet. Bu üç artı üç tane değişken, toplamda altı tane değişken.
Daha doğru öyle.
Zaten S I R modelinin S I R'si o üç tane değişkene atfediyor. Susceptible yani yatkın, infected yani hastalanmış, removed yani çıkarılmış ve bunların toplamları.
E tamam, o zaman bakalım bir tanesine, bu altı değişkenden bir tanesine bakalım. Çıkarılmış bölü toplam tanıya bakalım mesela. Şimdi biz tabii birinci bölümü çekmeden önce Verilerle Dans'ta sıfırıncı bölüm çektik. Orada en temel şekilde grafiklere baktığı zaman kafaları karışan arkadaşlar için veriler ve grafiklerin öneminden ve onların nasıl okunacağından bahsettik çok temel bir şekilde. İsterlerse burada durdurup sıfırıncı bölüme geçip ondan sonra buradan sonrasına devam edebilirler. Ama direkt buranın devamını da dinleyebilirler çünkü çok basit şekilde yorumlayacağız aslında.
Evet, atla deve değil. Dikkat ederseniz işte burada x ekseni ve y ekseni var.
Evet ama şimdi ben bir şey fark ettim. Sıfırıncı bölümde bahsetmemiştik bundan. Sanki onun katları gibi ilerliyor bu her bir çizgi.
Onun katları şeklinde ilerliyor. Bu tür eksenleri bu şekilde dizmeye logaritmik ölçek deniyor. bir, iki, üç, dört diye gitmiyor da on, yüz, bin, on bin falan diye gidiyor. Çünkü bu ilişkilerin aslında üstel bir şekilde yani arta arta ilerlemesinden kaynaklanıyor bunu yapmamız. Diğer, diğer türlü de yapabilirdik tabii ki ama bu sefer verilerin belli bir kısmı çok küçük ve sıkışık görünecek. Bu bir, daha rahat görmemizi sağlayacak. Bu da tamamen ilişkiden kaynaklanıyor. Yani salgının doğası gereği böyle. Salgına baktığımız zaman birisi hastalanıyor.
Hmm.
Sonra atıyorum üç kişiyi etkiliyor. Sonra o üç kişi ayrı ayrı üç kişiyi etkilediğini düşünürseniz katlana katlana salgın ilerliyor. O yüzden bizim de bu salgınla alakalı verileri logaritmik olarak koymamız daha uygun düşüyor.
Peki bu grafiğe bakınca ne görüyoruz?
Bu grafik bize ortalama iyileşme süresini veriyor. Daha doğrusu bir bölü ortalama iyileşme süresini veriyor. Bu durumda yukarı doğru çıktıkça aslında iyileşme süresi azalıyor anlamına geliyor.
Ha, şimdi anladım. Bu grafikte bu çizgiler yukarı doğru gittikçe benim iyileşme sürem azalıyor. Demek ki daha hızlı iyileşiyorum demek. Daha hızlı iyileşirsem de bu salgın daha çabuk geçer demek.
Bir yandan öyle, bir yandan da şu anlama geliyor. Demek ki biz iyileşmenin yöntemlerini de iyileştiriyoruz. Daha iyi hale getiriyoruz demek.
Evet, yani şurada maviye baktığım zaman Türkiye gitgide daha hızlı iyileşmeye başlamış. Aynı zamanda diğer ülkelerde de bu böyle.
Evet ama dikkat ederseniz o kadar da hızlı değil. Yani neredeyse düz. Sona doğru birazcık artmış. Güney Kore'ninkine baktığımız zaman Güney Kore'ninki bayağı hızlı gitmiş.
Güney Kore. E yani ne, nasıl olmuş bu ya? Niye Güney Kore'nin o kadar hızlı da diğerlerininki öyle değil?
Güney Kore'nin neden öyle olduğunu biraz inceleyelim. Güney Kore özelinde günlük tanı sayısına bakalım şimdi. Günlük tanı bölü toplam tanı sayısına bakalım.
Tamam. Bakalım. Ona bakalım.
Yine aynı şekilde üç tane rengimiz var. Mavi olan Türkiye, kırmızı olan İtalya, yeşil olan da Güney Kore.
Dikkat ederseniz İtalya ile Türkiye'nin benzer bir davranışı var.
Evet.
Ama Güney Kore bir şekilde aşağı doğru gidip sonlanmış.
Ama nasıl oluyor bu? Yani diğer ülkeler bir şekilde gidiyorken aklıma benim hemen ne geliyor? Acaba verileri mi saklamışlar? Doğru veri vermiyorlar mı?
Tabii ki değil. Güney Kore salgınını durdurmuş durumda. Nedeni bu. Peki nasıl durdurmuş durumda?
Nasıl durduruyor yani? Onlar bu kadar hızlı durdurmuş da diğerleri niye böyle bataklıkta yani?
Bunun tabii buradaki grafikten çıkaracağımız bir şey değil. Bu grafik bize onun nasıl olduğunu söylemiyor. Yani ne yaptılar da böyle oldu onu söylemiyor ama öyle olduğunu söylüyor. Yani bir, bir şey yapmışlar ve salgını durdurmuşlar ve hızlıca da iyileştirmeye başlamışlar.
Sıfırıncı bölümde hatta bunu konuşmuştuk. Demiştik ki çizgi grafiklerinde ne zaman nerede ne olduğunu anlayabiliriz. Yani evet, şu an görüyoruz ki Güney Kore bir şekilde bu salgını durdurmuş. O zaman nasıl durdurduğuna bakabiliriz Güney Kore'nin. İşte grafiğin güzel yanı bu. Nereye bakacağımızı bize anlatıyor.
Evet. Şimdi sosyal mesafeyi tabii arttırıyoruz ya.
Hı hı.
İşte herkes evine kapandı vesaire vesaire. Güney Kore de aynı şeyi yapıyor. Biz de aynı şeyi yapıyoruz. İtalya birazcık daha geç başladı buna. Ama Türkiye geç başlamadı. Türkiye ilk vakadan itibaren insanları sosyal mesafe arttırma konusunda bir sürü şey yapmaya başladı burada. Güney Kore daha fazlasını yapmış olmalı bundan.
Tabii yani biz onu yaptık da bizden ne farkı var yani?
Evet. Bizden farkı Güney Kore iki bin on beşte başka bir salgın geçirdi. Yani MERS diye bir virüs vardı. Orta Doğu'dan gelen bir virüstü. İşte Suudi Arabistan'dan bir iş adamı Güney Kore'ye gidiyor ve orada bu salgını orada yaymaya başlıyor bilmeden. Ve sonra bir sürü insan ölmeye başlıyor. Tabii sonra bunu durduruyorlar iki yıl içerisinde. Ama çok fazla insan oluyor. Bu noktada Güney Kore bir deneyim kazanmış oluyor. Bazı şeylerin önemini fark etmiş oluyor. Örneğin sosyal mesafenin önemini o zaman fark etti. Ve erken tanı ve test olanaklarının önemini o zaman fark etti. Ne kadar insanı test edersem ve onları o kadar hızlı bir şekilde sosyal mesafelerini arttırırsam daha iyi olduğunu keşfettiği için koronavirüs çıktığı zaman ilk yaptığı şey test kiti üretmek oldu.
Evet.
O salgından kalan bir sistemleri olmuş. Telefonlarında takip sistemi koyuyorlar. Mesela diyelim sen hasta oldun, virüs kapmışsın.
Tamam. Tamam.
Gidiyorsun, senin, sana tanı konuluyor, virüs kaptığını öğreniyorlar. Hemen senin mahallendeki insanlara diyorlar ki işte sizin mahallenizde yaşayan Ahmet Renklioğlu e, koronavirüslü olmuştur. Eğer on, son on dört gün içerisinde bu kişiyle temasınız olmuşsa lütfen test yapmaya hastaneye gelin. Onlar da gidiyorlar. O hastanede onlar test yaptırıyorlar. Aralarında koronavirüslü çıkmışsa bu sefer onların tanıdıklarına ulaşılıyor. Bu şekilde böyle böyle herkese tespit edip hemen iyileşme sürecine ve yalıtım sürecine başlıyorlar.
Oho. Abi yani bizimkine baktığın zaman bizde kim kime bulaştırdığı hiç belli değil yani. Öyle kolay değil.
Zaten böyle bir sistemi koymak da kolay değil. Normalde onlar önceki salgında bizim durumumuzdalardı. Bu sistemi kurdukları için artık bu işi halletmiş oluyorlar.
Olaya bak ya aga be. <laughs> Adamlar resmen çatırt diye durdurmuşlar. İşte deneyim mi desek, sistem mi desek, çıkarılacak çok konu var yani buradan.
Tabii aşı bulunduğu zaman bu iyileşme süresinin aşırı hızlanması nedeniyle bu grafiklerde aşırı şahlandığını görürüz.
Peki bir şey soracağım. Günlük tanı bölü toplam tanı grafiğinden ne görüyoruz biz? Şimdi diğerinden iyileşme süresini görüyorduk. bir bölü iyileşme süresini görüyorduk. Şimdi burada ne görüyoruz?
İyileşme süresiyle bulaşma süresi arasında bir kombinasyon olduğunu düşünelim.
Hı hı.
bir bölü bulaşma süresi eksi bir bölü iyileşme süresi gibi bir şey buluyoruz. Yani ne kadar çok bulaştığını eksi ne kadar çok iyileştiğini anlıyoruz buradan.
Ha, böylece mesela bir önceki grafikten iyileşmeyi bulduysam bu grafiğe de bakıp onu oraya koyup bulaşmayı görebilirim.
Evet.
Anladım.
Yatkın olan insanların da tabii burada yoğunluğu önemli. Yani nüfusa olan oranı önemli. Ne kadar kişi oldukları önemli değil. Tabii bu parametreler tespit etmesi zor parametreler. Çünkü bir sürü etkene bağlılar.
Evet.
Mesela iyileşme süresi aşı olmamasına, işte hangi ilaçların kullanıp kullanılmamasına, işte hastanede insanları ne kadar sıklıkla iyileştirebilme. Mesela İtalya örneğine baktığımız zaman günlük ölüm sayısı bölü toplam tanı sayısına bakalım mesela. Bir kere İtalya'nın ölü sayısı Türkiye'ninkine kıyasladığımız zaman çok farklı.
Çok hızlı artmış.
Günlük tanı sayısı neredeyse aynı giderken ölü sayısı on katı bizimkinin.
Evet.
Bu aslında oradaki hastanelerdeki durumu anlatıyor bize.
Mesela ben ne anlarım böyle bir grafiğe baktığımda? Demek ki iyileşme süreleri e, uzun. Yani yavaş iyileşiyor İtalya'da insanlar.
Veya hiç iyileşemiyorlar. Çünkü sağlık sistemleri çöktü bu salgın ortaya çıktığı zaman. Çok yayıldı ve normalde hastanelerin kaldırabileceğinden daha fazla hasta oldu.
Evet.
Birçoğu daha iyileşme sürecine giremeden hayatlarını kaybettiler.
Evet, zaten bunu takip ettik. Bu süreçleri de takip ettik haberlerden. Peki şimdi diğer kalan değişkenler var. Onlardan da bir şey çıkarabiliyor muyuz?
Onlardan da yine aynı şeyleri çıkarırız yani.
Evet.
Çünkü elimizde zaten iki tane parametre var. İyileşme süresi ve bulaşma süresi.
Evet, güzel.
Bulaşma süresinin etkenleri de tabii şey bizim sosyal mesafeyle alakalı. Ne kadar birbirimizle etkileşiyorsak bulaşma süresi o kadar hızlanıyor.
Evet. Mesela Türkiye, Türkiye'deyiz şimdi. Atıyorum İtalya ile Güney Kore'yi karşılaştırıyoruz bu model üzerinden. Şunu anlayabiliyoruz işte. Güney Kore daha iyi bir şey yapmış. O yüzden Güney Kore'nin neler yaptığını bu süreçte, bu salgın süresince bir inceleyelim diyebiliyoruz. Yoksa ne yaptığını bu grafiğe bakarak bilmek mümkün değil. Ama Güney Kore bir şey yapmış diyoruz. Veya bu grafiğe bakıp diyoruz ki İtalya yanlış bir şey yapmış. İtalya'da bir sıkıntı olmuş diyoruz.
İşte grafiğin gücü burada. Yoksa ne yaptığını ona ayrıca araştırman gerek.
Mesela başka bir salgın olan Ebola salgını vardı. Çok daha ölümcül bir salgından bahsediyor, bahsediliyordu. yüzde doksanın üstünde öldürüyor. Çok hızlı bir şekilde öldürüyor. Bu iki parametre öyle bir kombinasyon yaratmış ki o hastalıkta yayılamıyor hastalık. Çünkü adamı çok hızlı hasta ettiği için, doğrudan ölüme doğru götürdüğü için o kişi hasta bir şekilde evine kapanıyor ve evindeki sadece insanlara bulaştırmış oluyor. Oysa koronavirüste bulaştırma süresi veya iyileştirme süresi daha farklı olduğu için virüsü kapmamıza rağmen günlük işlerimize devam edip daha fazla insana bulaştırabiliyoruz. Salgın daha büyük bir alana yayıldı koronavirüste ama Ebola'da çok daha kısıtlı bir yerde kal- kalıp bitti.
Evet, ya aslında anladığım kadarıyla bu S I R modeline göre iyileşme süresi ve bulaşma süresi diye iki tane çok önemli şey var. Bulaşma süresini sen uzatırsan ve iyileşme süresini kısaltırsan bu hastalık çok daha zor yayılır.
Evet.
Bunları anlamak için de işte bu modelin değişkenlerinin oluşturduğu grafiğe bakacaksın.
Evet.
Zaman burada değişkenlerden birisi değil. Dolayısıyla zamanın olduğu bir grafik, x ekseninde zamanın olduğu bir grafik benim bulaşma süresini veya iyileşme süresini görmem için hiçbir şey sağlamıyor bana.
Ya da çok dolaylı olarak sağlar.
Evet, yani tam olarak
Yani o, o daha karmaşık bir şey. Ee, yani hemen bakınca anlayamayız. Hesap yapmamız falan bildiğimiz diferansiyel hesap yapmamız gerekir o zaman.
evet, yeterli değil diye.
Ama bunda doğru, doğru orantılarla çıkaracağımız sonuçlar oluyor böylece. Sadece doğru orantılara bakarak.
Evet, Verilerle Dans'ın ilk bölümünde koronavirüs verilerini konuştuk. Çok gündemde bir konuydu. Bundan sonraki bölümlerde yine böyle ilgi çekici konuları konuşmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere. <laughs> Görüşürüz.